Milyonların gündeminde bayram ikramiyeleri var. Emekliler bu ay alacakları bayram ikramiyelerinin e, hesaplara yatacağı tarihi sabırsızlıkla bekliyor. Ödemeler e, Nisan ayı sonu itibariyle hesaplara yatırılacak.
Çalışanlar ve emekliler için Nisan ve Temmuz kazanç ayları olacak. Emekliler bu ay alacakları bayram ikramiyelerinde ödeme tarihlerini beklerken diğer yandan Temmuz'da da milyonlar için ek zam söz konusu olabilecek. Başkan Recep Tayyip Erdoğan da kendisine yöneltilen hem asgari ücret hem de diğer çalışanlarla ilgili maaş zammına dair gerekli görüşmeler ve ihtiyaç halini işaret etmişti. Nisan ayına gelinmesiyle birlikte emeklilerin gözü bayram ikramiyelerine çevrildi. Bu yıl Ramazan bayramı iki ila dört Mayıs'a denk geliyor. bir Mayıs Pazar günü de Arefe. Bu nedenle bayram ikramiyeleri bu ay ödenecek. Ödemeler Nisan'ın yirmi beşi ila otuzu arasında yatırılacak. İkramiye artışı için karar da bu ay verilecek. Temmuz'da hem memurların hem emeklilerin zam ayı. S S K ve Bağkur emeklilerine ilk altı aylık enflasyon oranında zam verilecek. Memurlara ve memur emeklilerine ise toplu sözleşme kapsamında yüzde yedi zam ile bu yılın ilk yarısındaki enflasyonun yüzde yedi nokta beşi aşan kısmı kadar fark yansıtılacak. Bu yılın ilk iki aylık döneminde tüfe yüzde on altı nokta kırk beş olarak gerçekleşti. Memurlara ve memur emeklilerine yüzde sekiz nokta doksan beş fark oluştu. Böylece Temmuz zammı şimdiden yüzde on beş nokta doksan beşe ulaştı. S S K ve Bağkur emeklilerine ise iki ayda yüzde on altı nokta kırk beş zam oluştu.